Ele yapılan dövmeler diğer bölgelere kıyasla daha çabuk solma ve aşınma eğilimindedir. Bunun birkaç sebebi vardır. bir. Cilt yenilenmesi. El ve parmaklarımız sürekli olarak kullanıldığı için bu bölgelerdeki cilt hücreleri daha sık yenilenir. Cilt hücrelerinin hızlı yenilenmesi dövme mürekkebinin dağılmasına ve solmasına neden olur. iki. Güneşe maruz kalma. Eller, vücudun güneş ışığına en çok maruz kalan bölgelerinden biridir. U V ışınları dövme mürekkebinin solmasına neden olur. Bu nedenle dövmeler güneşten korunmadığı sürece zamanla solabilir. üç. Sık yıkanma ve kimyasallar. Ellerimizi sık sık yıkamamız ve çeşitli kimyasallara, deterjan, dezenfektan maruz kalmamız dövmelerin solmasına katkıda bulunur. Su ve kimyasallar dövme mürekkebinin aşınmasını hızlandırır. dört. Cilt yapısı. El ve parmaklardaki cilt diğer vücut bölgelerine göre daha ince ve az yağlıdır. Bu ince cilt, dövme mürekkebini tutma kapasitesinin daha düşük olmasına neden olur. Ayrıca bu bölgelerdeki cilt daha az kolajen içerdiği için mürekkep zamanla daha kolay dağılabilir. beş. Uygulama zorluğu. Eller ve parmaklar kemikli yapıları ve küçük çalışma alanları nedeniyle dövme yapmak için zor bölgelerdir. Dövme sanatçısının bu alanlarda dikkatli ve hassas çalışması gerekir. Ancak hatta deneyimli sanatçılar bile bu bölgelerde mürekkebin eşit dağılmasını sağlamakta zorlanabilir. Ellerimiz günlük işlerde sürekli olarak kullanıldığı için eldeki dövmeler mekanik aşınmaya çok daha fazla maruz kalır. Bu da dövmelerin daha hızlı aşınmasına ve solmasına yol açar. Dövmelerin uzun ömürlü olmasını sağlamak için el dövmelerinin bakımı çok önemlidir. Güneş koruyucu kullanmak, düzenli nemlendirmek ve kimyasallarla doğrudan temasından kaçınmak bu bakımın önemli unsurlarıdır. Ancak el ve parmak dövmelerinin zamanla dokunuş gerektirebileceğini ve diğer vücut bölgelerine göre daha sık bakıma ihtiyaç duyabileceğini unutmamak gerekir.